İmanın perdeli, kendine has bir derinliği vardır. Önüne gelen imanlı olamaz. Yani derin iman da ayrı bir şey. Onun da derin perdeleri vardır. O perdeleri herkes geçemez. Yani perdeyi açarsın, bir aşamaya daha geçersin. Perdeyi açarsın, bir aşamaya. Bak diyor ki Bediüzzaman, derin tetkik ve tecrübeye ihtiyaç olan diyor, nazari meseleler elbette bedihi olmaz diyor.
İnşallah.
Bu sebep içindir diyor, mucizeler ender ve nadir verilir diyor. Ta ki Hazreti Ebu Bekirler en yükseğe çıksın, Ebu Cehiller en aşağıya düşsün diyor.
İnşallah.
Bak derin tetkik ve tecrübeye muhtaç olan nazari meseleler elbette bedihi ve çok açık olmaz diyor. Onun için yani önüne gelen kolayca dünyanın en büyük lüksü olan, en büyük nimeti olan imanı elde edemiyor.
İnşallah.
Onun için bak koskoca 7 milyarlık dünyada Kur'an'ı, İslam'ı hakkıyla savunan insan sayısı parmakla sayılıyor. Halbuki ne kadar kolay, Kur'an ortada.
Evet.
Değil mi? İman hakikatleri de ortada. Darwinizmi yıkacak deliller de ortada. Hepsi. Ama iman zafiyetinde insanlar bunu yapamıyor. Bak iman zafiyetinden profesörler, alimler, çok büyük bir kitle, az bir kısmı hariç bunu yapamıyor.
Evet.
Bu mucizedir. Çok büyük mucizedir. Bakın her türlü mahalle şeyi gibi her türlü dedikodu yapıyorlar. Birçok yerde. Gazetelerde, radyolarda, televizyonlarda. Ama Allah aşkına anlatamıyorlar.
İnşallah.
Çok nadir insan anlatabiliyor. Deccaliyeti kafasını ezemiyorlar. Deccale sığınıyor adam. Deccale sığınıyor.
Evet.